Merhaba değerli arkadaşlar. Eğer Hira'nın Orhun için çabalamasını görmek istiyorsanız videomuzu beğenin. Ayrıca Orhun ve Hira aşkı hiç bitmesin istiyorsanız yorumlara Hira kalp, Orhun yazın ve hep birlikte sayımızı gösterelim. Esaret dizisinin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor hemen anlatıyorum. Orhun bir önceki bölümde Hira'ya olan aşkını cesurca haykırmıştı. Ancak Hira bu aşka karşılık vermemiş ve kalbinin anahtarını Orhun'a teslim etmemişti. Bu Orhun'un büyük hayal kırıklığı yaşamasına sebep oldu. Ama sıradaki bölümde beklenmedik olaylar Orhun ve Hira'nın aşkını yeniden alevlendirecek. Orhun'un geçirdiği kaza herkesin hayatını kökten değiştirecek. Orhun ölümle burun buruna gelecek. Hira ise Orhun'un aşkına karşılık vermediği için derin bir pişmanlık duyacak ve gözyaşlarına boğulacak. Ancak ne yazık ki Hira'nın bu son pişmanlığı bir fayda etmeyecek. Hira, Orhun'u kaybetme korkusuyla perişan olurken Sahra masumca Orhun'u soracak. Hira, Sahra'ya Orhun'un geçirdiği kazayı söylemekten çekinecek. Çünkü Sahra'nın narin kalbi bu haberi kaldıramazsa bir daha iyileşemeyeceğini biliyor. Bu yüzden Hira, Sahra'dan bu korkunç gerçeği saklayacak. Orhun ise yoğun bakımda yaşam mücadelesi verecek. Tam her şey bitti derken rüyasında Sahra'nın ve Hira'nın kendisine ihtiyacı olduğunu görecek. Bu görüntü Orhun'u hayata tutunmaya teşvik edecek.